Mol kavramı ile ilgili temel kavramları öğrendik. Artık mol kavramının zor sorularına doğru ilerleyeceğiz. Ama bunun için önce kimya ile ilgili bazı temel kavramlarımızı bir hatırlamamız gerekiyor. Burada öğreneceğimiz temel kavramları önceden biliyor olabilirsiniz. Ama bizim ilerleyen sorularda çok işimize yarayacak. Çünkü arkadaşlar mol kavramında öğrencilerimiz genellikle sorunun içerisindeki kelimelere, kavramlara, atom, molekül, iyon, işte mol, molekül gibi kavramlara dikkat etmediği için o yüzden hata yapıyorlar. O yüzden biz de temel kavramları tekrar üzerinden bir geçelim. Ondan sonra zor sorularımıza doğru yol alalım. Evet, burada size ne anlatmak istiyorum? Burada şunu anlatacağım. Bir elementle başka bir elementi tepkimeye sokarsanız ne oluşur arkadaşlar? Bileşik oluşur. Mesela ne gibi? Hidrojen elementiyle klor elementini tepkimeye sokarsanız H C L bileşiği oluşur. Şimdi bu bileşiğin oluşumunu basit mikro düzeyde incelemeye çalışalım. Bakın şu görmüş olduğunuz mavi renkli bilye bir tane hidrojen atomunu, buradaki turuncu bilye de bir tane klor atomunu temsil etsin. Ben bunları birleştiriyorum. Bakın bunları birleştirince şu şekilde yepyeni yamuk yumuk bir tane yeni bir bilye oluştu. Yani bir tane ne oluştu? H C L molekülü oluştu. Evet, burada şunun üzerinde durmak gerekiyor. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Hocam bir tane hidrojen atomuyla bir tane klor atomunu birleştirince neden iki tane oluşmadı da bir tane H C L molekülü oluştu dedik. Arkadaşlar olay şu. Biz burada atom kavramından molekül kavramına geçiş yapıyoruz. Atomları birleştirince yeni bir tanecik ortaya çıkıyor. Yani bu oluşan şu yepyeni şekil, yepyeni yamuk yumuk bilye dediğim şey işte benim için bir tane H C L molekülünü temsil ediyor. Tabii ki içinde bir tane halen hidrojen atomu var. İçinde halen bir tane klor atomu var. İçinde tabii ki iki tane atom var. Ama bu iki atomun birleşmesiyle oluşan yepyeni parçacığa bir tane H C L molekülü diyoruz. Evet, bu olayı daha büyük ölçekli düşünelim. Bakın kapların içerisine neler koymuşum. Birinci kapta bir mol hidrojen elementi olsun. Nokta nokta bir sürü var. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomu gibi düşünelim. İkinci kapta da bir mol klor elementi var. Yani bir sürü. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane klor atom var. Şimdi ben bunları tek tek birleştirmeye başlıyorum. Bakın bir tane hidrojenle bir tane kloru birleştirdiğimde şöyle bir tane ne oluştu? H C L molekülü oluştu. Devam ediyorum. Bir tane daha oluştu. İkinci oluştu.
Üçüncüyü birleştirdim. Dördüncüyü birleştirdim derken arkadaşlar ben her birini tek tek eşlediğimde, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomuyla altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane klor atomunu birleştirdiğimde yepyeni yamuk yumuk altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yeni bilye, yani H C L molekülü oluşur. Ya da diğer bir ifadeyle bir mol H C L bileşiği oluşur diyebilirim. Yani bu şekilde büyük ölçekte de düşündüğümüzde arkadaşlar birebir eşleyerek yepyeni bir tanecik olan molekül kavramını oluşturmuş ve bunu büyük sayıyla değerlendirmiş oldum. Peki. Şimdi bu konuştuğumuz olayı yani H C L için değil de H iki O için yapsaydık. Şöyle diyebilir miydim ben? Şöyle diyebilir miydim? Bir tane aynı mantık, yani yukarıdakinin tamamen aynısı. Hidrojen atomuyla bir tane oksijen atomunu birleştirip bir tane H iki O molekülü elde edebilir miydim? Şurayı bir inceleyin bakayım. Hayır hocam, böyle bir şey yok dediniz değil mi? Neden böyle bir şey yok? E çünkü hocam üsttekinin tamamen aynısı olmaz. Siz tamam bir tane oksijen atomu kullanmış olabilirsiniz ama bir tane hidrojen değil, iki tane hidrojen kullanmalısınız. Bir tane oksijenle birleştirmelisiniz ve bir tane H iki O oluşturmalısınız. Peki bunu nereden anladık? Yani nereden bildik biz bunu? Evet, eminim şu cevap veriyorsun. Tabii ki de biliyoruz hocam, işte çok belli falan ama asıl benim gelmek istediğim nokta şu arkadaşlar. Formül. Evet, bakın bundan sonra sorularda formüle çok dikkat edeceğiz. Çünkü formül bize bir bileşikle ilgili çok ciddi kopyalar veriyor. Çünkü siz buraya H iki O yazarken hidrojenin altındaki iki ve oksijenin altındaki bir, görünmeyen bir, oradaki elementlerin, atomların aslında sayılarını veriyor. Yani işin doğrusu şu, formüle bakaraktan diyorum ki ben iki tane hidrojen atomuyla, işte bakın bir hidrojen, bir hidrojen daha, bir tane oksijen atomunu, şurada bir tane oksijen atomu olsun, birleştiriyorum. İşte birleştirelim. Bakın bir tane oksijen atomumuz şöyle geldi, bir hidrojen, bir hidrojen daha birleşti. Bunlar birleşince bir tane H iki O molekülü oluştu. Yani işin özü aslında formülde gizli. Bu formüller rastgele bize yazılmış formüller değildir. Formüle baktığımız zaman çok ciddi kopyalar yakalayabiliyoruz. Evet, artık bir genelleme yapalım o zaman. Şimdi arkadaşlar şu cümleyi bundan sonra unutmuyoruz. Bir bileşim formülüne baktığımızda bize bir molü ile ilgili çok ciddi kopyalar verir. Ne gibi? H iki S O dört. Hemen formüle bakıyorum.
Formülüne odaklanıyorum. Şimdi sorum şu olacak size. bir mol H iki S O dörtte kaç mol hidrojen var? Hemen formüle baktım bakın. Burada bilgimiz var aslında. iki mol hidrojen içerir. Evet, hidrojen için cevabı verdiniz. Peki bir mol H iki S O dört kaç mol S yani kükürt içerir? Burada gizli. bir mol kükürt içerir. Peki kaç mol oksijen içerir? dört mol oksijen içerir. Arkadaşlar ben bunların cevabını nereden buldum? Formülden buldum. Aynı soruyu size farklı bir şekilde sormak istiyorum şimdi. bir mol H iki S O dörtte kaç mol hidrojen demeyeceğim. Kaç tane, kaç tane hidrojen atomu vardır? Şimdi iki mol hidrojen vardı. Bu kaç tane hidrojen demektir? iki çarpı N yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri üç tane hidrojen atomu içerir diyebilirsiniz. Peki kaç tane kükürt atomu içerir? Arkadaşlar bir mol kükürt olduğu için N tane kükürt atomu içerir. Kaç tane oksijen atomu içerir? dört mol oksijen olduğu için dört N tane oksijen atomu içerir diyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hem mol hem de tane açısından elementleri konuştuk. Şimdi bir de şunu sormak istiyorum. Bize hidrojenin bir gram bölü mol, kükürdün otuz iki gram bölü mol, oksijenin de on altı gram bölü mol olduğu verilsin. bir mol H iki S O dörtte kaç gram, evet dikkat, kaç gram hidrojen içerir? Şimdi bir mol hidrojen bir gramsa iki mol hidrojen iki gram olacak. iki gram hidrojen içerir. Evet. Kaç gram kükürt içerir? Arkadaşlar kükürtten elimizde bir mol var. E bir molü zaten otuz iki gram. otuz iki gram kükürt içerir. Son olarak kaç gram oksijen içerir? Şimdi elimizde dört mol oksijen var. bir molü on altı ise dört molü altmış dört gram oksijen içerir diyebiliriz. Evet, e, şimdi de yine yazarak sormuşum bu sefer. Bu bileşiğimizde yani bir mol H iki S O dörtte lütfen dikkat, kaç mol atom içerir? Evet, kaç mol hidrojen atomu demiyorum. Kaç mol kükürt atomu demiyorum. Kaç mol oksijen atomu demiyorum. Yani atomların türünü önemsemeden mol olarak soruyorum. Kaç mol atom içerir? iki mol hidrojenden, bir mol kükürtten, dört mol de oksijenden olmak üzere yedi mol atom içerir cevabını verebiliriz. Kaç tane atom içerir?
Bu sefer tane olarak sordum. Ama yine elementlerin türünü önemsemedim. iki N tane hidrojen, bir N tane kükürt ve dört N tane oksijen olmak üzere yedi çarpı N tane atom içerir. Evet, burada mesela N'i söylemeseniz tamamen yanlış olur arkadaşlar. Çünkü bir mol gibi çok büyük bir sayının içerisinde yedi tane atom biraz saçma olurdu. yedi N tane atom olması gerekiyor. Evet. İlk öğrendiğimiz ama en çok unutulan şeye geldik. Kaç tane molekül içerir? Kim? bir mol H iki S O dört. Arkadaşlar bir mol bileşik. Peki biz ilk olarak zaten şunu öğrenmedik mi? bir mol demek altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demek değil miydi? Evet. Ve bileşiğin en küçük yapı taşı ne? Molekül. Yani bileşiğin parçaları ne? Molekül. O zaman bir mol bileşikte n tane. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül vardır diyebilirsiniz. Evet. İlk öğrendiğimiz ama en unutulan şeylerden bir tanesi dediğim için bunu bir pekiştirmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada bakın rastgele bileşikler yazmışım. bir mol karbon monoksit, bir mol kükürt dioksit, bir mol kükürt trioksit diye devam ediyor. Değişik değişik bileşikler vermişim. Şimdi bunların hepsinin ortak özelliği ne? Hepsi bir molmuş ve hepsi birer bileşikmiş. Şimdi ben burada mesela dördüncü örneği şöyle üzerini kapatsam. Hiç görmeseniz, yani formülünü bilmiyorsanız, bilmiyorsunuz. Ve size şöyle bir soru sorsam. bir mol o bileşikte, bilmiyorum hani ben C H dört olduğunu belki şu an görüyorum ama üzerini kapattığım gibi düşünün. Kaç tane molekül vardır? Arkadaşlar formülü görmenize gerek yok. Hangi bileşik olursa olsun. Bileşiklerin en küçük yapı taşı, bileşiklerin parçası molekül değil miydi? O yüzden hangi bileşik olursa olsun rahatlıkla şunu söyleyebilirsiniz. bir molünde n tane, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içerir diyebilirsiniz. Formülün ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ama ben bileşiğin geldim formülünü kapattım. Formülünü görmüyorsun. Sonra desem ki kaç tane atom içerir? İşte kaç tane atom dendiği zaman yorum yapamazsınız. Çünkü kaç atomdan oluştuğunu formül bize anlatıyor. O yüzden atomla ilgili sorular sorulduğu zaman formülü kurcalamak durumunda. Ama molekülle ilgili bir soru sorulduğu zaman formüle bakmadan da cevap verebilirsiniz. Evet. Parça parça çözerek gideceğimiz güzel bir soru. altı gram C iki H altı A kaç moldür diyor. Şimdi sorunun devamında arkadaşlar şurada göstereyim. Bize karbonun ve hidrojenin bağlı atom kütleleri verilmiş. Sorunun hemen tekrar kendisine gelelim. Şuraya da yazayım rahatça görün diye. Karbon on iki, hidrojen bir bilgileri verilmiş. Kaç mol olduğunu nasıl bulacağız? Gramdan yola çıkıyoruz çünkü verilen bilgi o. bir mol C iki H altı etan bileşiği. iki karbon yirmi dört, altı hidrojen altı, yirmi dört artı altı, otuz gram. Evet. bir molü otuz gramsa nereden buldum? Formülden buldum. altı gramı kaç moldür diyorum. Kaç geliyor arkadaşlar buradan x? sıfır virgül iki mol. Evet. A şıkkını çözdük. Artık bundan sonra soruyu ben sıfır nokta iki mol C iki H altı için diye çözebilirim. Böyle devam edeceğim. Evet, kaç tane, yalnız dikkat edin tane olarak soruyor, molekül içerir. Yukarıda biraz önceki konuştuğumuz olaya geldik. bir mol C iki H altı veya bir mol herhangi bir bileşik. Hangi bileşik olursa olsun kaç tane atom değil molekülden oluşur? N tane. Değil mi arkadaşlar? Molekül içeriyorsa benim bileşimin sıfır virgül iki mol olduğunu bulmuştum. sıfır nokta iki mol C iki H altı kaç tane molekül içerir? sıfır virgül iki çarpı N. Evet, sıfır nokta iki çarpı N tane yazalım. Molekül içerir diyoruz. Evet, C şıkkına bakacağız. Soru. Kimi soruyor? Karbonu. O zaman lütfen karbona odaklanalım. Ne olarak soruyor? Mol olarak soruyor. Burada evet, bu da önemli bir ayrıntı. Tane olarak sorması ve mol olarak sorması. Şimdi ben bildiğim şeyle başlıyorum. O yüzden hep bileşiğin formülüyle başlıyorum. Bileşiğin formülü bize bir mol ile ilgili kopyalar veriyordu. Arkadaşlar bir mol C iki H altıda kaç mol karbon var? Evet, bakın burada gizli arkadaşlar, çok evet rahatlıkla görebiliyorsunuz. bir mol C iki H altıda iki mol karbon varsa bizim bileşiğimiz sıfır virgül iki moldü. sıfır virgül iki molde ne gelir? Hemen çarptım. sıfır virgül dört mol karbon atomunun olduğunu bulurum. Bakın D şıkkı aynı şeyi soruyor gibi olabilir ama farklı şekilde soruyor. Yine karbonu bulalım diyor ama bu sefer mol olarak değil tane olarak bulalım diyor. Hemen orantı kurmaya başlıyorum. bir mol C iki H altıda kaç tane kaç tane karbon var? Hemen baktım. iki tane mi diyeceğiz? Hayır. bir mol C iki H altıda iki çarpı N tane.
iki mol karbon iki n tane karbon demektir değil mi? iki n tane karbon varsa sıfır nokta iki mol bileşiğimizde ne gelecek arkadaşlar? X eşittir sıfır nokta dört çarpı n tane karbon atomu gelecek. Bakın bir önceki şıkta bulduğumuz sonuç ile şimdiki bulduğumuz sonuçlar birbirine çok benziyor. sıfır nokta dört mol karbonda molü silip yerine n yazdığınızda onu taneye çevirmiş oluyorsunuz zaten. sıfır nokta dört mol karbon, sıfır nokta dört n tane karbon. Yani çok benziyor C ve D şıkkı. Evet, bunu aynı şeyleri hidrojen için yapacağız şimdi. Yani önce hidrojeni kaç mol içerdiğini, sonra da hidrojeni kaç tane içerdiğini bulacağız. Yapalım. bir mol C iki H altıda durdum. Kaç mol hidrojen görüyorsunuz? Formüle bakın lütfen. Evet, formüle hidrojene bakın. Altındaki sayıya bakın. altı yazıyor değil mi? altı mol hidrojen içeriyorsa bizim bileşiğimiz sıfır nokta iki molde, hep ona göre sonucu buluyorum. Ne gelir? sıfır nokta iki çarpı altı bir virgül iki mol hidrojen içerir. Şimdiden F şıkkının cevabını biliyorum aslında. Kaç tane hidrojen atomu içerir diyor ya. Hemen bir nokta iki molü silip yerine n yazabilirsiniz. bir nokta iki n diyebilirsiniz. Ama biz yine de orantı kurmaya devam edelim. bir mol C iki H altıda kaç? Dikkat lütfen. Tane hidrojen vardır. altı mol. Ama altı n tane. altı n tane hidrojen atomu varsa sıfır nokta iki mol bileşikte yine ne gelecek işlemimizin sonucu? bir nokta iki çarpı n tane hidrojen atomu gelecek. Evet, şimdi G şıkkında kaç mol atom içerir? Hidrojen mi? Hayır. Karbon mu? Hayır. Yani elementlerin türlerini ayırt etmeyeceğim. Genel konuşacağım. bir mol diye başlıyorum yine soruya. C iki H altıda. iki mol karbon görüyorum. altı mol hidrojen görüyorum. Kaç mol atom görüyorum? sekiz mol atom görüyorum. sıfır nokta iki molünde de o zaman cevabımız ne gelecek? bir nokta altı mol atom gelecek. Peki H şıkkına bakalım. Yine elementlerin türünü önemsemeden atomları genel olarak konuşacağız. Ama bu sefer üstteki sorudaki gibi mol değil, tane olarak konuşacağız. bir mol C iki H altıda kaç tane atom görüyorsunuz? Arkadaşlar iki N tane karbon, altı N tane hidrojen olmak üzere sekiz çarpı N tane atom varsa sıfır nokta iki molünde ne gelecek? Evet, şurayı biraz kaydıralım. bir nokta altı N tane atom gelecek. Evet, e, şu I şıkkını şuraya çözelim.
Kaç gram karbon içerir? Evet. Şimdi de gram olarak konuşacağız. Gram olarak yorumlayacağız. Kimi yorumlayacağız? Karbonu. Mol kavramının sorularını çözerken lütfen önce kimin hakkında konuştuğunuza dikkat edin. Mesela karbon mu, hidrojen mi hakkında konuşuyorsunuz. Sonra da tane olarak mı, mol olarak mı, sayı olarak mı, gram olarak mı neyi bulmak istiyorsunuz? Onlara lütfen dikkat edin. Ben de yine bilinen şeyle başlıyorum. bir mol C iki H altıda. Çünkü bileşiğin formülü bir mol hakkında bilgiler verecek. Bileşikte iki mol karbon görüyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. iki mol karbon. Peki iki mol karbon kaç gram yapar? bir mol karbon on iki, iki mol karbon yirmi dört. yirmi dört gram karbon varsa sıfır virgül iki mol bileşikte ne gelir? dört nokta sekiz gram karbon gelir. Evet, son şıkkımız. Pardon, burada şıkkı yanlış yazmışız. Burası I şıkkıydı. J şıkkına geldik. Kaç gram hidrojen içerir? Bu sefer de hidrojeni inceleyeceğiz. Ne olarak? Gram olarak inceleyeceğiz. bir mol C iki H altıda altı mol hidrojen var. altı mol hidrojen kaç gram yapar? bir mol bir gramsa altı mol altı gram. altı gram hidrojen içeriyorsa sıfır virgül iki mol bileşiğimiz ne gelir arkadaşlar? bir nokta iki gram hidrojen içerir gelir. Bu da son şıkkımızın cevabıydı.